Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, aracımız Audi A8. Bu aracımızda daha önce yapmamıştık. Bu aracımızda yaptık. Envantere bu da girdi. Artık Audi A8 aracı olanlar, 2009 model aracımız. Audi A8 olunca biliyorsunuz her şeyle, her aksamıyla dolu bir araçtır. Ama ambiyansı eksikti aracımızın. Onu da tamamlamış olduk. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Abimizin işi çok. Dört kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatma, orta konsol, ön göğüs olarak yaptık biz bu aracımızı. Çok renkli dediğimiz sistemde. Işıklar dediğim gibi bu şekilde gözde yandığı gibi, kamerada gözüktüğü gibi çok abartı değildir. Işıklarını kısıp açabiliyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Bunların renk değişimlerini yapabiliyorsunuz kumandadan. İstediğiniz gibi, istediğiniz kontrolde. Ankara modumuz da var, biliyorsunuz onlar zaten. Arka taraflarımız. Ayak aydınlatmalarımız. Şöyle geniş açıdan alalım, bir bu tarafa doğru getir kamerayı. Farklı renklerde. Bu araç bayağı uğraştıran, çok uğraştıran bir araç. Zor bir araç. Haliyle aracın yapısı itibariyle long kasa ve Audi A8 ve bu segmentteki olan araçların hepsinde aynı sorun vardır. Sıkıdır. Çünkü uzun yol araçlarıdır. Güçlü ve güvenli araçlardır. Diğer araçlar gibi değildir. İşte iç yapıları ve eklem yerleri daha sağlamdır. Diğerleriyle hiç mukayese edilmez. Zaten Audi kendi başına diğerleriyle çok farklıdır. İç yapı olarak, donanım olarak. Biz de ambiyansı yoktu. Onu tamamladık. Gayet güzel oldu. İstediğimiz gibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın kardeşimiz.